Ödev kağıdı 63'ü yapmaya başlıyoruz. Bu bölümleri biliyorsunuz daha önceden çok yaptığımız için biraz hızlı geçmek istiyorum. Siz de lütfen benimkilerle karşılaştırın. Evet, hızlı bir şekilde yapalım. Evet, devam ediyorum bu şekilde. Evet, lütfen kendi sonuçlarınızla karşılaştırmayı unutmayın. Evet, eksilen ve çıkan sayıları bulacağız hep beraber şimdi. Siz de lütfen kontrol edin. Bu sonuçları burası eksilen, burası çıkan, ona göre bulduk. Sıradaki sorumuz buradaki bu şekil yarım tur saat yönünde döndüğünde şekil nasıl olur? Ben bunu şimdi size daha önceden çizdiğim şey üzerinden anlatacağım. Paint sayfası üzerinden anlatacağım. Şimdi şeklimiz bu. Bu kendi hali. Hemen ilk önce bir çeyrek tur döndürelim bunu. Şurada bir çeyrek, sonra bir yarım tur çevireceğiz. Hemen saat yönünde bir çeyrek tur çevirdim bu. Buraya yazalım. Bir çeyrek diye. Hemen şuraya yazalım. Burası bir çeyrek. Aynı bu şekilde bir tur daha çevirirsek o zaman da bir yarım tur oluyor. Yarım tur yani. Şimdi ben bunu bir çeyrek daha çevireceğim. Evet, yapıyorum şimdi. Tuttum ve çevireceğim şimdi bir tur daha. Şöyle geri geleyim. Kopyalayalım bunu. Şöyle, pardon. Şöyle kopyalayalım. Bunu buradan alalım. Şuraya getirelim. Bir tur daha çevireceğiz. Bakın çocuklar, şu anda şeklimiz bu halde. Bakalım nasıl olacak. Döndürdük. Bakın şekil bu oldu. Gördüğünüz gibi şu şekil, şuradaki şekil şu arka şu tarafa düştü. Gördünüz mü? Başta şey buradaydı. Sonra bu tarafa geçti. Yani dönüş şekline göre buraya dönüştü. Sonra buraya dönüştü. Biraz karışık bu. Zor bir soru. Ama bunu çok iyi çalışmamız gerekiyor. Unutmayın. Sorumuzun cevabı neymiş? Bu. Ona göre yapalım. Şöyle hemen çizelim şeklimizi. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. Tekrar bakalım o şeklimize. Evet.
Evet, kalem tutukluk yaptı. Evet, biraz zorlandık ama bu şekilde olduğunu belirtmek istiyorum. Şeklimiz bir yarım turda bu şekilde alıyormuş. Evet, sonraki soruya geçiyoruz. Verilen şeklin simetrini çizecekmişiz. Unutmayın, bakın şuradan itibaren iki tane bu taraftan başlayacağız. Şurayı çizelim ilk önce. Kaç tane? 1, 2, 3 tane. Şuradan itibaren 1, 2, 3 tane çiziyorum. Şöyle kalın çizeyim, dikkat çeksin. Sonra şuradan itibaren 1, 2, 3, 4. Şöyle 1, 2, 3, 4. Şöyle çizelim. 4. Buradan da aynı şekilde baştakiyle birlikte 4. Bu şekilde. Sonra buradan şuradan aşağıya iniyorsunuz. Kaç tane? 1, 2 tane fazladan. Şöyle 1, 2. Sonra geri geliyorsunuz ta buraya kadar. Şöyle. Bakın S'nin tersi gibi oldu değil mi? Bakın şekil bu halde geldi. Bu da şu noktaya göre, şu çizgiye göre evet simetrisi bu. Verilen şeklin, verilen şekil örüntüsünün devam ettirelim diyor. Hemen başlayalım yine. Ne var burada? 3, 3, bir üçgen, bir kare, bir dikdörtgen, bir üçgen, bir daire, pardon, daire ve dikdörtgen. Sonra ama içleri dolu çocuklar. Bak unutmayın bunu. Bu şekilde. Dolu yani siz dolduracaksınız. Sonra ne var? Yine bir üçgen. Ben bir hata yaptım. Hemen dönüyorum geriye. Şöyle çocuklar bakın bir üçgen ama yukarıda üçgen, yukarı bakan üçgen. Bu da aşağıya bakan üçgen. Yine çocuklar şunun aynısı olacak. Yani şöyle devam ettirirsek burada ilk önce üçgeni düzgün bakalım yerinden. Yukarı bakan üçgen, sonra bir tane daire, sonra bir tane dikdörtgen, bir tane de aşağıya bakan da üçgen. Sonra tekrar yukarı bakan üçgen, şöyle bir tane daire, bakın şöyle şu sıraya göre yapıyoruz. Sonra ne? Bir dikdörtgen ve aşağıya bakan bir üçgen. Bunları içi de dolu olacak. Evet, sonraki soruya gelelim. Sayı değerleri toplamı 8, 8 daha 16, 9, 2 daha 11, 3, 6 daha 9.
Bu şeklin adı artık hepiniz biliyorsunuz herhalde, küp. Hemen küp diye yazalım. Yüzey sayısı 6, ayrıt sayısı 12, köşe sayısı da 8. 64 sayısı 64, birler basamağı 4, onlar basamağı 6, 4 ve 60. Şimdi iki tane eşitlik var. Bunları hızlıca çözelim. Şöyle. İkisinin toplamıyla şuranın toplamı birbirine eşit. 81 eşittir 22 artı kutucuk. Bu verilmeyen toplanandır. 81'den 22'yi çıkarırsak 9, 7'den 2 çıktı, 5, 59'muş. Kaçmış? 59. Buraya gelelim. Burada bir eksileni soruyor, unutmayın. Şöyle kutucuk eksi 39 eşittir 90'dan 65 çıkarsa 5, 25. Evet, buradan da eksileni bulmak için ne yapıyorduk? 39 ile 25'i topluyorduk. O da eşittir. Kutucuk tabi yaparsak 9, 5 daha 14, 3, 2 daha 5, 6, 64 çıkıyor. Ortadaki onluklara göre diğerlerinin hangi sayıları yuvarlandıklarını bulacakmışız. Şöyle hepsini tek tek bulalım. Evet, yapınca buradaki sonuçları elde ederiz. Şimdi büyükten küçüğe doğru sıralayın diyor. Hemen büyük işaretini şöyle koyalım ve başlayalım. Hangisi en büyük buradakilerden? 58, sonra 45, sonra 38, sonra 24, sonra 19. Örüntüyü kurala göre devam ettirelim. 3 azalt, 5 azalt, 3 azalt, 5 azalt diye gidiyor. Yapalım. Kuralı uygulayınca sayılarımız bu şekilde olur. Şurası 37. Buna göre olur. Şimdi gelelim buraya. Burası bir yüzlük tablo. Yüzlük tabloda unutmayın, bu tarafa doğru birer birer gidiyor. Yukarıdan aşağıya da onar onar gidiyor. Yani burası 66 ise şurası boşluk 56, burası da 46. Burası o zaman ne olur? 45. Geri, bu tarafa doğru birer birer unutmayın. 45, burası 55, 65, 75, 85, 95. Bu tarafa geri geri azaltacak 84. Burası da 54. Burası birer birer 48. Burası 38, 28, 58, 57, 47, 57, 67. Burası da 66, 39, 49, 59, 69.
Şimdi şu soruda, evet devam edelim. 46 sayısının 18 eksiğinin 35 fazlası. İlk önce 46'nın 18 eksiğini bulalım. Evet, o da 30 çıkar. Pardon, <laughs> çok özür dilerim. Geri geleyim. Şöyle. 46'ymış sayımız. 46'nın 18 fazlası. Ben 48. Bazen böyle yapıyorum çocuklar. Başka rakam yazıyorum. Kafamız karışıklığı o anda inanın yandaki soruya bakıyorum. Ötekine baktığım için oluyor. 16'dan 8 çıkarsa 8 kalır. 3'ten 1 çıkarsa 2, 28. Bu sayının 28'in de 35 fazlası. Toplayacağız şimdi. 5, 8 daha 13. Elde var 1, 2, 3 daha 5, 1 de elde 6. Bu şekilde. Selin hikaye kitabını birinci gün 23 sayfasını, ikinci gün 15 sayfasını okuyarak bitirdi. Çocuklar iki sayfa, ikisi bu kadar olsa eğer ne yapacağız? Toplayacağız 23 ile 15'i toplayacağız. Ne yapar? 38 sayfaymış. Birinci gün 23 sayfasını, ikinci gün 15 sayfasını bitirmiş. Kolay bir soru değil mi? Çok basit. İlkokul 1 gibi. Evet, geldik bu soruya. Annesi Sultan'dan 23 yaş büyüktür. Evet, annesi var. Sultan var bir de. Çocuklar unutmayın. Sultan arasındaki Sultan 8 yaşındaysa diyor. Annesi ondan kaç yaş büyüktür? 23 yaş değil mi? 23 artı 8, o da 31 yapar. Yani 23 yaşında değil, bak unutmayın. Sultan'dan 23 yaş büyüktür. İkisinin yaşları toplamı için ne yapıyoruz? 31'den 31 ile 8'i topluyorsunuz. 39 yapar. İkisinin yaşları toplamı. İki basamaklı en küçük sayının, şöyle iki basamaklı sayı yapalım. En küçük sayı nedir? 10. Bunun diyor 37 fazlası. Onun 37 fazlası 47. Devam edelim. Hangi sayının, hangi sayı dediğim zaman bak unutmayın hemen bu. Hangi sayının 24 fazlası, fazlası diyor 24. 79'dur. Bakın hangi sayının 24 fazlası 79'dur. Bu şekilde okuyoruz. 79'dan 24'ü çıkarırsanız 5, burası da 5, 55. 55'miş bu. Devam edelim. Çok güzel bir soru yine. Abim 3 yıl önce 12 yaşındaydı çocuklar. 3 yıl önce 12 yaşındaysa şimdi kaç yaşında olur şimdi? 12 artı 3 yani 15 yaşında aslında. Şu an abim 15 yaşında. 8 yıl sonra kaç yaşında olur? 15'e 8 eklersek 23 yaşında olur. Ne zaman? 8 yıl sonra. Bunu da unutmayın. 2 onluk 7 birlik ve 2 onluk 7 birlik nedir? 27. 3 onluk 8 birlik sayıların toplamı kaçtır? O da kaçtır? 38. Toplayacakmışsınız. 15, 6, 65. Arka sayfaya geçtik. Bunun açıklamasını başka bir sayfada yapmıştık. O yüzden dolayı bunu geçiyorum. Hemen aşağıdaki sözcüklerin eş anlamlarını hemen bulalım karşılarından. Hepsini tek tek okumanızı tavsiye ederim. Sonra eşleştirmeyi yapın. Evet, karşılaştırma yaptırdığımız zaman sınıf, derslik, hüzün, keder, merkep, merkep eşek çocuklar, eşek, besin, gıda, muharebe, savaş, kıvanç, mutluluk, çeşit, tür, deniz, derya. Bunları mutlaka evde tekrar edin. Defterlerinize hatta yazmanızı tavsiye ederim. Karşılaştırma anlamı taşıyan cümleleri işaretleyelim. Hemen ilk önce bu ifadeleri bulmamız gerekiyor. Hangi ifadeler bununla destekleniyor? Hemen bakarsak şöyle, ama tabii kelimeyi bir daha okumak gerekiyor cümleyi. Daha, kadar, gibi. Evet, bakın. Yeni hikaye kitabının eskisinden daha eğlenceli. Yani eskisiyle karşılaştırmış. Bu kedi kadar şirin olanı görmedim. Başka kedilerle karşılaştırmış. Bunların ikisi de teyzem de annem gibi, evet, uzun boyludur. Büyüdüğümde doktor olmak istiyorum. Burada öyle bir cümle yok. Devam edelim. Evet, başlıyoruz yapmaya. Biraz dikkatli de dinleyin. Furkan'ın babası öğretmendir nokta. Nokta. Cuma, cumartesi, pazar günleri İstanbul'da olmaya, olma, şöyle kesim işareti var. Yacağım, olmayacağım. Yaşasın, okullar tekrar açılıyormuş. Bakın burada büyük harfle başladığı için aslında artık ünlem cümlesi burası oluyor, şuraya kadar. Tekrar okullar açılıyormuş, nokta. Ayşe bizim de gelir mi bilmem. Burada çocuklar bakın burada mi var ama burada bir soru anlamı yok. Bu sadece gelir mi bilmem diyor. Bilmem diyor. Gelir mi demiyor. Bilmem. O yüzden nokta. Yani soru anlamı yok. Kendi kendine cevaplıyor yani. Bilmem. Çocuklar 17.00'da uyandım. Bu şekilde. Şimdi bunları yapalım. Alfabetik sıraya göre K, Ş, G, H. Hangisi daha önde? G, garson, hayat, Karne, şerbet. Şerbeti güzel yazmadım tabii. Buradaki cümleyi düzeltmemiz isteniyor bizden. Onun için şu yaz tatili büyük harfli ama bu ayrı olacak. Kesme işareti olmayacak. Yani yaz tatilinde bu şekilde. Devam ediyorum. Çeşmeye, bu çeşme bir yer adıdır. Bu çeşme büyük harfli olmalıdır ve kesme işareti olması lazım. Yani çeşme ye. Gitmeyi aynısı yazılacak buraya. Planlıyoruz da buradaki i harfi yok. Planlıyoruz. Bu şekilde olacak. Yani arada I harfi yok. Plan böyle okuyoruz. Planlıyoruz. Buradaki ünlem yok. Nokta var. Ç ile yumuşak G arasındaki harfler. D, E, F, G. Cümledeki özel ismin adını altını çizin diyor. Fıstık. Fıstık'ın kafesini ben temizlerim. Fıstık kimdi? Fıstık Berkem'in köpeğinin adı da Fıstık'tı değil mi? Evet, devam edelim. Ön adlar yıl, iki yıl. Sel, büyük bir sel. Kitap, şu kitap. Harf, büyük harf. Evet, devam edelim. Yaramaz zıt anlamlısı. Gizli eş anlamlısı. Gizli zıt anlamlısı. Gizli zıt anlamlısı. Evet, bu şekilde ben size evet, buradan araştırmayı gösterdim çocuklar. Bunları Google'a bakarak da tek tek sorabiliyorsunuz. Saklı, bariz, uslu diye bu şekilde bulabiliyorsunuz. Evet, buna devam edelim. Sebze yemeklerini çok severim. Kim? Ben. Ne kadar? Çok. Neyi? Sebze yemeklerini.
Verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Hastalandığımızda toplum sağlığı merkezlerine ya da hastanelere gideriz. Evet. Diş hastalıkları tedavi etmek hemşirelerin görevidir. Hastalandığımızda istediğimiz ilacı eczaneden alabiliriz, tedavi olabiliriz diyor. Doğru cevap A şıkkı. Evet, dengeli beslenen kişi yukarıdaki hangisini tercih eder sizce? Öğle yemeğinde. Bakın burada abur cuburlar var. Burada da yine biraz öyle pizza, hamburger falan. Ama burada çorba, taze fasulye ve sütlaç, yani A şıkkı. Evet, aşağıdakilerden hangisi yemekte doğru davranışlar arasında sayılabilir? Ağzımıza küçük lokma almak, ağzımızı şapırdatmak, ağzımızda lokma varken konuşmak. Çocuklar ağzımıza küçük lokma alırsak bunu daha rahat rahat ne yaparız? Yapabiliriz, yiyebiliriz, bitirebiliriz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Burcan, babamın erkek kardeşine amca deriz. Çocuklar bu doğru. Babamın kız kardeşine teyze derim. Hayır çocuklar. Annemin kız kardeşine söylerim değil mi? Bu yanlış. Annemin erkek kardeşine dayı derim. Evet doğru. Yanlış olan demek ki buymuş. Sonraki soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerin hangisi bir ihtiyaçtır? Hemen bakalım şöyle yine. Televizyonda çizgi film izlemek, yazın tatilde denizde yüzmek, günde 8 saat uyumak. Çocuklar son sorumuz da bu şekilde bitti. Bu sayfaları çocuklar bu soruları eğitimhaneden alıyorum ben. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.